Herkese selam arkadaşlar. İGA Havalimanı'ndan. Ee, ben Amerika turuna çıkıyorum. Biraz heyecanlıyım. Yaklaşık on on bir gün civarı orada olacağım. üç gün New York'ta olacağım. iki gün Las Vegas, ee, dört günde Los Angeles'ta olacağım. Ee, sonrasında Paris'e geçip aktarmalı şekilde İstanbul'a döneceğim. Ee, tekim, biraz heyecanlıyım ama e, hafiften böyle bir korku var içimde. <laughs> Çünkü tek gidiyorum. Gerçi dünyayı tek başıma geziyorum bayağıdır. Onda bir sorun yok ama Amerika biraz beni ürkütüyor nedense. Ee, bakalım neler yaşayacağız. Hepsini çekmek çekeceğim. Daha önce bu saydığım yerlerin hiçbirine gitmedim. Bakalım, çok heyecanlıyım. Ee, her şeyi çekmeye çalışacağım dediğim gibi. Görüşürüz. Arkadaşlar oda burası. Çok çok küçük. Bir de banyo var. Yeterli. Zaten kalmayacağım. Ama söylemek istediğim <laughs> başka şeyler var. Ben geldim New York'a. Odamda gösterdiğim gibi. Yalnız konumu biraz e, beni ürküttü açıkçası. E, şey, çok fazla evsiz vardı. E, biraz korktum. Neyse ki burada çok kalmayacağım. İki gece. O yüzden sorun olmayacağını düşünüyorum. Onun dışında şimdi ilk defa işte Times'a falan gideceğim. Çekmeye çalışacağım hepsini. Ee, bakalım neler göreceğiz. İlk defa geliyorum ben de. Güzel gö- olacağına inanıyorum. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Times'a geldim sonunda. Burası bayağı kalabalıklaşıyor bir iki saat içinde. Şu an bile böyleyse bunun iki üç katı olacak. Dün geldim çünkü ama çekemedim. Hafızam yoktu. Bugün tekrar geldim. Bakalım bakalım.
All right. Looking really good.
Merhaba. Kahvaltı yapmaya geldim. Dışarıda çok yağmur yağıyor. Aslında farklı bir yere gidecektim de Starbucks'ı görünce hemen girdim. Şöyle bir kahve aldım. Adımı da Zeyne yazmışlar. Çok komik. Böyle görünüyor mu bilmiyorum ama bir dakika. Zeyna. <laughs> Böyle bir şey işte. Güzel sıcak bir sandviç aldım. Bugün ikinci günüm. Bayağı sıcak. Bayağı güzel. Manhattan'dayım. Köprüye çıktım ama çok yağmur vardı. Şimdi durmuş. Belki daha sonra giderim. Çok bakamadım. Onun dışında bir de buraya, bugün buralarda olurum herhalde. Bugün ve yarınım kaldı. Güzel değişik bir şey bulsam çekeceğim de valla çok fazla bir şey de yapamıyorum daha henüz. İşte geldim. Kahvaltı ediyorum. Tadı güzel. Brooklyn Köprüsü'nden selamlar. Tam yağmur bitti tekrar geldim derken tekrar başladı ama yapabileceğim bir şey yok. Şimdi bu köprüden karşıya geçiyorum. Dumbo'ya geçeceğim. Ee, manzara gerçekten çok güzel. Yağmura rağmen. Şurasını göstermek istiyorum. Çok güzel. Bir saniye. Şu köprüden de karşıya geçeceğim direkt. Çok yok aslında. Orada güzel şeyler olduğunu söylüyorlar biraz. Takip ettiğim birkaç kişi vardı onlar. Ee, birkaç yer mi dedi, oraya bakacağım. Bu şekilde işte. Kameram daha fazla ıslanmadan koyayım ben. Görüşürüz tekrar. Bye. Dumbo'ya vardım ama şu an var bitik bir haldeyim. Her yerim sırılsıklam oldu ve aşırı yağmur yağıyor. Ee, şimdi bir yerde oturup biraz dinmesini bekleyeceğim. Umarım bütün gün böyle geçmez. Ama gerçekten e, ambiyansı bayağı güzel buranın. Yağmur yağsa da. Ee, bir sürü insan şu şeyi çekiyor. Hani şu ara sokaktan gözüken klasik e, köprü var ya, orayı çekiyor, oradayım şu anda.
Ee, Spider-Man filmindeki pizzacıya geldim. Bir tane denemek istedim. Dört buçuk dolar kocaman bir dilim. Şöyle sade peynirli aldım. Hmm, güzel. Bayağı kalabalık. Bayağı da sıra var. Tesadüfen önünden geçiyordum. Denemek istedim. İyi ki almışım. Bence lezzetli. Dört buçuk beş dolar civarı. Şöyle büyük bir dilim. Tam pizza alırsanız da yirmi sekiz dolar. Hadi ben yedim. Selam. Ben şimdi check-out yaptım otelimden. Güzel bir kahvaltıcıya geldim. Böyle avokado tost. Güzel gözüküyor. Bakalım tadı nasıl. Bir de Americano aldım. Totalde on sekiz dolar. Biraz pahalı. Ama olsun, bir gün de böyle denemek istedim. Şimdi Las Vegas'a gidiyorum. Burada böyle pek her yeri gezemedim açıkçası. Mesela, e, Özgürlük Anıtı vesaire gibi yerlere gidemedim. Çok da baktım aslında da öyle çok, e, gidesim de gelmedi. Güzel yerlere gittim yani kendimce. İki gün için gayet yeterli. İki gece üç gün için gayet yeterli yerlere gittiğimi düşünüyorum. Hmm, güzelmiş. Onun dışında buraya bir daha gelirsem tek gelmem diye düşünüyorum. Ama çok beğendim New York'u bu arada. Işıl ışıl. Times Meydanı gerçekten çok büyüleyici. Beğendim. Biraz tehlikeli sadece. Biraz ürktüm. Çok geç saatlere kadar dışarıda kalmadım falan ama yine, yine de biraz ürktüm doğrusu. Arkadaşlarla gelinebilir ama eğlenceli olur. Ben şimdi bunu yiyeyim, sonra konuşuruz. Görüşmek üzere.
New York hakkında genel olarak söylemek istediğim birkaç şey var. Ee, biraz şey bir yer. Yani kalacağınız bölgeye göre değişir. Mesela benim şu anda bulunduğum yer gerçekten çok güvenli, çok güzel. Burada kalsaydım e, bence hiç korkmazdım. Ama benim kaldığım yer biraz tehlikeliydi. Ama de, burası bu arada inanılmaz pahalı bir yer yani konaklama anlamında. O yüzden ben orayı tercih ettim. Bu arada ChatGPT'den baktığımda kesinlikle bana kötü yorum yapmadı. Yani bu kadar kötü, tehlikeli olduğunu söylemedi. O yüzden ben de rahat birazcık ChatGPT'nin şeyine uğramış oldum. Onun dışında New York gerçekten çok sevdim ben. Ee, ambiyansı falan gerçekten çok güzel. Ben mutlaka ge- gelin yani, gelinmesi gereken bir yer. Ee, başka ne söyleyebilirim? Metro hatları oldukça kolay. Mesela tek yön iki doksan dolar. Sonrasında istediğiniz kadar aktarma yapabiliyorsunuz içeride. Tekrar basmıyorsunuz. Onun dışında havalimanından e, şehre J- Jamaica Station, Jamaica Tren diye bir şey var. Adını unuttum şu an. Onunla geliyorsunuz bir yere kadar. Ondan sonra metroyla, metro hatlarından bulunduğunuz konuma göre geçebiliyorsunuz. Ee, onun fiyatı da ne kadardı? Yaklaşık on dolar falandı. Bu şekilde gelebilirsiniz yani havalimanından rahatça. Ha, bir tane kart söylüyorlar araştırdığıma göre. yedi gün sekiz gün falan, yani bir hafta falan kalırsanız ve çok fazla metro kullanırsanız avantajlı ama ben üç gün burada olduğum için e, şey yapmadım, gerek duymadım. Bu şekilde e, fiyatlar da işte yemekler klasik yirmi dolara falan. Yani on dolar, yirmi dolar, sekiz dolar işte fast food yiyebilirsiniz. Her bütçeye uygun bir şey mutlaka bulunabiliyor. Böyle. Bitti bakalım Las Vegas'ta neler göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.